önce de söylemiştik. DAEŞ'la P K K arasındaki alışverişlerin daha da yoğunlaştığı bir döneme girmiş bulunmaktayız. Birbirlerinin kullandıkları yöntemleri birbirlerine öğretmekten, kopyalamaktan tutun da başka alanlara kadar. Esasında ta baştan beri söylüyoruz. Suriye'deki P K K'nın, Y P G denilen, P Y D denilen P K K'nın maalesef batılı müttefiklerimiz tarafından himaye edilmesinin gerekçesi güya onların DAEŞ'e karşı verdiği mücadeleydi. Fakat baştan beri bunun bir yalan olduğunu, bunun bir kurgu olduğunu ifade ediyorduk biz. Bu nettir. Burada sadece bir takım vekalet savaşlarına, bir takım enerji savaşlarına, bir takım güç ilişkilerine dönük olarak bu terör örgütlerinin çeşitli hareketlilikleri söz konusudur. Dolayısıyla DAEŞ'e karşı mücadele ediyor diye P K K'yı meşrulaştıranlar yarın bir günde başka bir terör örgütüyle mücadele ediyor diye DAEŞ'i meşrulaştıracak, kendileri açısından meşrulaştıracak bir yol açmış oluyorlar. Bizim açımızdan P K K'sı, P Y D'si, Y P G'si, DAEŞ'i hepsi aynı şeydir. Hepsi insanlığa karşı suç işleyen cinayet örgütleridir, cinayet mekanizmalarıdır. Bunlara karşı ilkeli ve net bir tutum ortaya koyulması gerekiyor. Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları çerçevesinde sekiz bin beş yüzden fazla teröristlere ait hedef imha edilmiştir. Çok sayıda terörist ortadan kaldırılmıştır. Tabi burada terör örgütü mevzi kaybettikçe şu propagandaya sarılıyor. İşte siviller hedef alınıyor ya da tarihi ve kültürel yapılar hedef alınıyor diye. Böyle bir şey söz konusu değildir. Türk Silahlı Kuvvetleri insani hedefler, kültürel yapılar konusunda, siviller konusunda dünyada en yüksek hassasiyete sahip orduların başında gelir. Bu konuda da büyük bir tecrübesi vardır. Geçmişte Mehmetçiğe, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bu yönde atılan iftiraların hepsi tek tek çürütülmüştür. Hepsinin boş olduğu görülmüştür. Hedef terör örgütleridir. Ama bu propagandaların en çok müşteri bulduğu yerlerde bu terör örgütlerine destek vermekten çekinmeyen ülkelerin bulunduğu merkezlerdir. Dolayısıyla bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da bu kara propagandalarla mücadele etmeyi sürdürüyoruz. Eren operasyonları on beş ayrı bölgede devam ediliyor. Burada da P K K terör örgütüne dönük olarak çok ağır e, zayiatlar veriliyor. Tabii bu çerçevede DAEŞ'e yönelik olarak birilerinin iddia ettiğinin aksine en güçlü mücadeleyi biz veriyoruz. Şimdiye kadar DAEŞ'e karşı güvenlik güçlerimiz beş yüz yetmişe yakın operasyon gerçekleştirdiler. Fethullahçı terör örgütüne dönük olarak da beş bine yakın operasyon gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla silahlı kuvvetlerimiz, emniyet teşkilatımız, jandarma personelimiz kahramanca görevinin başındadır. İnsanlığın düşmanı olan, milletimizin düşmanı olan bu terör örgütlerine karşı en ilkeli, en prensipli ve güçlü mücadeleyi veriyoruz.
Ama her geçen gün berraklaşan şey şudur. Maalesef bazı ülkeler geçmişte Afganistan'da yaptıkları gibi, geçmişte başka coğrafyalarda yaptıkları gibi terör örgütlerini vekalet savaşlarının unsuru olarak kullanabileceklerini ve bununla bir sonuca varabileceklerini söylüyorlar. Biz bu coğrafyayı, yakın coğrafyamızı, etrafımızda olup biten her şeyi çok yakından biliriz, takip ederiz. Bütün bu gelişmelerin varacağı hiçbir yer yoktur. Terör örgütlerine destek verenler de sadece bu utançla baş başa kalacaklardır. Türk Silahlı Kuvvetleri açısından, Emniyet Teşkilatımız, Jandarma Teşkilatımız açısından milletimizin hiçbir terör tehdidi altında, hiçbir suç örgütünün tehdidi altında kalmaksızın hayatını sürdürmesi esas meseledir. Bununla ilgili de mücadele sürecektir. Değerli arkadaşlar, tabii pandemi çerçevesinde çeşitli tedbirler alınıyor. Maalesef maske, mesafe, bu e, hijyen kurallarına, uyarılara rağmen gördüğünüz gibi rakamlar bir ara çok yükselmişti. Tekrar bir kapanma yaşadık ve şimdi yeniden bir normalleşme süreci yaşıyoruz. Tabii burada istiyoruz ki herkes olumlu etkilensin ama kuşkusuz bütün dünyada olduğu gibi, bütün dünya olumsuz etkilendiği gibi Türkiye'de de bundan olumsuz etkileniyor. Bu çerçevede çeşitli sektörlere hükümetimizin, kabinemizin desteği, Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda devam ediyor. Ee, özellikle son günlerde e, müzisyen arkadaşlarımızın seslerini duyduğumuzu, onların ilettikleri mesajları sosyal medyadan ve başka mekanizmalardan e, değerlendirdiğimizi bilmenizi isterim. Bu çerçevede Kültür ve Turizm Bakanlığımızın sanatçılarımıza, tiyatrocu ve müzisyenlere verdiği destek önemlidir. Sayın Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımıza bu yakın ilgilerini sürdürmelerinin önemli olduğunu ve bunun için de kendilerine teşekkür ettiğimizi ifade etmek isterim. Müzik Susmasın sloganı etrafı projesi kapsamında bu destekler müzisyen arkadaşlarımıza da ulaştırılacaktır. Ulaştırılıyor. Müzik, e, tabii bu nasıl e, gerçekleşecek mekanizma? Müzik sendikası, müzik birlikleri ve müzik derneklerinden oluşan dokuz sivil toplum kuruluşu, bakanlığımızın hiçbir müdahalesi olmaksızın otuz bir bin sanatçıyı bildirmiştir. Bu çerçevede toplam verilecek bu son desteklerle birlikte iki yüz elli milyon liraya ulaşan bir destek verilmiş olacaktır. Burada esas tabii ki bu pandeminin bu yoğun zararlarını telafi etmektir. Ama bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığımızın da çok yakın bir ilgiyle, Sayın Bakanımızın da konuyu takip ettiğini, bizim parti olarak takip ettiğimizi ve bütün sanatçı arkadaşlarımızın mesajlarını aldığımızı, seslerini duyduğumuzu, bunun bizim gündemimizde olduğunu bir kere daha ifade etmek isterim.
Tabii salgın dönemin başından itibaren tiyatrolarımıza verilen destek önemli. Bu kapsamda şimdiye kadar otuz yedi milyon destek sağlandı. bir Temmuz otuz Eylül tarihleri için de yirmi beş milyon tutarında bir turne desteği söz konusu olacak. Dolayısıyla bugün sanat susmasın, müzik susmasın, bu projelerin yakın bir şekilde parti olarak da bizim takip ettiğimizi belirtmek istiyorum. Burada da destek verilecek olanları işte örneğin müzik, müzik e, sektörü açısından biz karar vermiyoruz. Bakanlığımız karar vermiyor. Müzik sendikası, müzik birlikleri ve müzik derneklerinden oluşan dokuz sivil toplum kuruluşu e, bu listeleri gönderiyor. Kuşkusuz e, daha fazlası için gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Bütün dünyayı olumsuz etkileyen bir süreç halen devam ediyor. İnşallah bu e, dönemi de atlattıktan sonra müzisyenlerimizle özgür bir şekilde eski günlerdeki gibi buluştuğumuz ortam, ortamlara kavuşmayı temenni ediyoruz. Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği yer açısından son derece önemli haberler çıkıyor. Sadece bugün çok önemli bir takım uluslararası basın yayın organlarında Türkiye'nin İHA'lar ve SİHA'lar yoluyla e, savaş yöntemlerini nasıl değiştirdiğini, nasıl bir stratejik üstünlük e, ortaya çıkardığını, Türkiye'ye müttefik ülkelerden tutun da Türkiye karşıtı ülkelerin bile bu e, İHA ve SİHA gibi e, unsurlara sahip olmak istediğine dair çok sayıda analiz çıkıyor. Yakın zamanda çok kapsamlı bir askeri analizde dünyada, dünya tarihinde, savaş tarihinde e, çeşitli dönüm noktalarından bahsedilirken, bunların tarihsel bilgisi verilirken İHA ve SİHA'larla Türkiye'nin ortaya koyduğu performansın da bu oyun değiştirici, stratejik üstünlük sağlayıcı bir noktaya ulaştığı e, ifade ediliyordu. Bu çerçevede arkadaşlar Türkiye'nin ilk uçak gemisi diyebileceğimiz T G C Anadolu'nun yapımı en e, süratli bir biçimde devam ediyor. Bir e, yapılandırması bakımından bir amfibi hücum gemisi olarak bu sınıfa giren Türkiye'nin ilk uçak gemisi olarak e, olacak. Böylece buna sahip olan sayılı ülkelerden bir tanesi olacağız. Kriz bölgelerine tabur düzeyinde askerin intikal ettirilmesi gibi bir kapasiteye Türkiye bu gemiyle kavuşmuş olacak. En önemlisi de bu geminin hava platformlarında aynı zamanda İHA'lar ve SİHA'lar içinde bir platform söz konusu olacak. Dolayısıyla Türkiye ürettiği bu stratejik üstünlüğü bu gemiyle birlikte katlayarak bu gemi göreve başladığında, yapımı tamamlandığında ortaya koymuş olacak. Böylece Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de, Hint Okyanusu'nda, Pasifik'te, bütün bu bölgelerde Türkiye açısından stratejik üstünlük sağlayıcı bir zemine daha kavuşulmuş olacak. Tabii aynı zamanda doğal afetlerde de kullanılabilecek bu gemi. Bünyesinde tam teşekküllü hastane, ameliyathanelerin olduğu bir e, platforma sahip.
Bu yüzde yetmişe yakın unsurunun yerli olarak e, gerçekleşmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu noktada da iki yüze yakın firmanın katkı sağladığını söylemek isterim. Bu projelere emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz. İnşallah yakın zamanda bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Geçen hafta size çevre konusundaki bazı hassasiyetlerimizi paylaşmıştım. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız son derece güçlü bir şekilde bu gündem olan konuları yakın bir şekilde takip ediyor. Sayın Bakanımız bu konuda yüksek hassasiyet gösteriyor. Bu arada tabii son derece önemli bir gelişme oldu. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde biliyorsunuz pek çok çevreyle ilgili, çevre duyarlılığı ile ilgili proje e, yürütülüyor. E, bunların en önemlilerinden bir tanesi e, bu e, atık meselesiyle ilgili olan proje. Bu çerçevede Birleşmiş Milletler İnsani Yerleşimleri Programı tarafından atık alanında akıllı şehirler küresel şampiyonu ödülü Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye verildi. Bu ödül ilk kez Emine Hanım'a veriliyor. Birleşmiş Milletler İnsan Yerleşimleri Programı İcra Direktörü Meymune Şerif tarafından bu ödül kendilerine takdim edilmiştir. Burada Türkiye'nin özellikle bu konularda yaptığı öncülüğün takdir edilmesi, bu öncülüğün bir model oluşturması, dünyadaki başka yerler içinde bir e, ilham kaynağı olması son derece önemli. Çünkü dünyanın kirlenmesi, ülkemizin kirlenmesi insani açıdan artık ertelenemez bir mesele haline gelmiştir. Emine Hanım, neslimiz iklim krizini bir kriz olmaktan çıkarabilecek son nesildir derken gerçekten bu ertelenemezliğin ne kadar önemli olduğu bir kere daha vurgulanmış oluyor. Dolayısıyla bu ödülle birlikte inşallah başka şehirlerin, dünyanın başka şehirlerinin de aynı modelleri uygulayarak bu konudaki mücadeleye güçlü destek vermelerini ümit ediyoruz. Çevre ve Şehircilik e, yine açısından önemli gündemlerden bir tanesi. Bunu çok yakından takip ediyoruz partimizde. Marmara Denizi ile ilgili olan gündem. Marmara Denizi'ndeki müsilaj, yani balıkçıların deyimiyle, denizcilerin deyimiyle deniz salyası son derece tedirgin edici ve asla hiçbir şekilde e, tahammül edemeyeceğimiz bir kirliliğe işaret ediyor. Tabii şimdiye kadar yapılan ilk tespitler iklim değişikliği, denizin durgun bir deniz olması ve tabii ki yoğun bir kirliliğin söz konusu olmasının buna yol açtığını söylüyor. Artık ortaya çıkan tablo radikal bir şekilde müdahale etmek gerektiğini gösteriyor. Çünkü bu müsilajın, bu deniz salyasının yüzeyden temizlenmesi hiçbir şekilde bunu ortadan kaldırmıyor. Bu artık e, kaldır, yüzeyden temizlense bile tekrar tekrar ortaya çıkıyor. Tabii Marmara Denizi'nin etrafında yirmi beş milyona varan bir nüfus yaşıyor. Burada belediyelerin e, yaptığı deşarjların e, bu atıklardan arınmış olması, tarımsal faaliyetler, denizcilik, balıkçılık faaliyetleri bir sürü bileşen e, yan yana geliyor. Dolayısıyla bu müsilaj meselesi bizim partide en yakından takip ettiğimiz meselelerimizden bir tanesidir. Çevre ve Şehircilikten sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Çiğdem Hanım başkanlığında bir heyet, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un yaptığı çalışmalar, bakanlığımızın yaptığı çalışmalarla birlikte parti olarak bu konuyu takip ediyor. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bir yarın zannediyorum bir çalıştay düzenleyecek. Şimdiye kadar yaklaşık doksan bir noktada zannediyorum çeşitli örnekler alındı. Bunlar akademisyenlerle ve ilgili kurumlarla paylaşıldı. Çok kapsamlı bir hazırlık yaptıklarını e, biliyoruz. Yani ta Bandırma ve Erdek körfezlerini kapsayan, Tekirdağ'daki atık suları ilgilendiren çok kapsamlı bir e, çerçevede bakıyoruz. İnşallah e, bu çalıştayın sonuçları da e, bu hafta sonu de Sayın Bakanımız tarafından paylaşılacak. Konuyu yakın bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Geçen haftalarda biliyorsunuz yoğun bir şekilde İsrail saldırganlığını konuştuk. Maalesef e, hiçbir şekilde e, bunlardan ders çıkaran e, bir yaklaşım e, görmüyoruz. Şimdi yine Batı Şeria'da üç yüz elli konuttan oluşan bir projenin temel atma töreninin gerçekleştirildiğini görüyoruz. Bunu en güçlü şekilde kınıyoruz. E, gerginliği İsrail'in daha fazla yükseltmemesi gerekiyor. Geçen seferki olaylardan ders çıkarması gerekiyor. Batı Şeria'da ve Gazze'de bu yasa dışı konutlara, Filistinlilerin evlerine el koyulması gibi hukuk dışı meselelere son verilmesi gerekiyor. Bundan dolayı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin işgal altındaki Filistin topraklarında İsrail'in ihlallerini soruşturmak üzere bağımsız bir uluslararası komisyon kurmasını son derece sevindirici buluyoruz. Bundan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Bu komisyonun çalışmalarını ve ortaya çıkacak sonuçları yakın bir şekilde takip edeceğiz. Bütün uluslararası çevrelere de bu komisyona destek vermeye davet ediyoruz. Bir de arkadaşlar bu tabii Fethullahçı terör örgütünün Avrupa'daki faaliyetlerini yakın bir şekilde takip ediyoruz. Maalesef Almanya'da FETÖ'nün de dahil edildiği bir proje ortaya çıktı. Hiçbir şekilde yine işte FETÖ'nün üç dini bir araya getirmek gibisinden bilinen yaklaşımının aslında arkasına nasıl terörist amaçları gizlediğini defalarca gördük. Yine Almanya'da benzer bir şekilde ortaya çıkmışlar. Almanya'daki Türkleri, Müslümanları hiçbir şekilde temsil etmesi söz konusu olmayan bu projeye aslında geçit verilmemesi gerekirdi. Almanya'nın Fethullahçı terör örgütü konusunda çok daha hassas davranmasını bekliyoruz. Almanya müttefikimiz, Avrupa Birliği içerisinde Avrupa'da ortağımız, Avrupa Birliği içerisinde Avrupa Birliği üyelik, Türkiye'nin tam üyelik sürecinde yakın bir şekilde diyalogta bulunduğumuz bir ülke. Fethullahçı terör örgütüne karşı daha yüksek bir hassasiyet ortaya konulmasını beklediğimizi ifade etmek isterim arkadaşlar. Benim bugün sizle paylaşacaklarım bunlar. Sizin bana sorunuz varsa cevaplayayım. Buyurun lütfen.
Efendim T G R T Haber Emin Kuvat. Uzun bir süredir merak konusu AK Parti'de anayasa çalışmaları hangi aşamada, takvim nasıl işleyecek biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Arkadaşlar yöntem şu şekilde olacak. AK Parti içerisinde tamam denildiği andan itibaren ki o aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Ondan sonra tabii ki e, Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız M H P ile paylaşılacak. E, Cumhur İttifakı kendi içerisinde bir e, uzlaşı ortaya çıkardıktan sonra anayasa taslağı konusunda ondan sonrasında diğer partilerle paylaşılması ve bu taslağın hayata geçmesi için e, adımlar atılması söz konusu olacak. Yani burada e, çalışmalar bitmek üzere. Dolayısıyla Cumhur İttifakı içerisinde e, paylaşımın yapılması ve karşılıklı olarak uzlaşılan bir metnin ortaya çıkma aşamasına, yani o çalışmanın başlamasına yaklaştığımızı ifade etmek isterim. O gerçekleştikten sonra Cumhur İttifakı kendi içerisinde bu uzlaşıyı gerçekleştirdikten sonra e, diğer partilerle paylaşılabilir ve adım atım, e, hayata geçmesi için de adımlar atılacaktır. Tabii ta on iki Eylül'deki seksen darbesinden beri Türkiye yeni anayasa meselesini tartışıyor. Yeni anayasa gelecek nesillere borcumuzdur. Gelecek nesiller bizden alacaklıdır. Türkiye'nin ta e, darbe süreçleri ortadan kalktıktan sonra ha, sürekli olarak bir sivil anayasa yapılmasından bahsetmesi söz konusu oldu. Geçmişte sivil toplum örgütlerinin de işin içine girdiği, aşağıdan yukarıya çeşitli illerde toplantılar yapılarak, vatandaşlarımızın görüşleri alınarak aşağıdan yukarıya bir anayasa inşa edilmesi için çok değerli birikimler var, çok değerli çalışmalar var. Daha sonra mecliste komisyon kuruldu bununla ilgili. Orada yapıl, orada ciddi bir birikim var. Dolayısıyla esasında birikim yüksek, buna verilmiş emek çok. Şimdi esas mesele bunun hayata geçirilmesi, gelecek nesillere olan bu borcumuzun ödenmesi. Bu konuda Cumhur İttifakı'nın üzerine düşeni yapacağı konusunda hiçbir kuşku yoktur. Bu konunun hayata geçmesi Cumhur İttifakı'nın öncelikli hedeflerindendir. Umarız ki aynı yaklaşımı diğerlerinden de görürüz. Buyurun lütfen.
Efendim, Milliyet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki. Ee, öncelikle iktidar, iktidarın net tavrına karşı e, muhalefetin sürekli erken seçim çağrısında bulunmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü her platformda erken seçim deniyor. Bir de efendim e, Türkiye-Atina ilişkileri konusunda gelinen son noktayı değerlendirebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Evet. Erken seçim herhangi bir şekilde söz konusu değil arkadaşlar. Yani orada e, her girdiği seçimi kaybetmiş bir genel başkandan tutun da oy oranı yüzde birde gezene kadar herkes e, erken seçim diye bir şey tutturmuş. Yani bakıyorsunuz anketlerde yüzde bir buçuğu bile hiç görmemiş bir parti erken seçimden bahsediyor. Ya da her girdiği seçimi kaybetmiş olan bir genel başkan da çıkıp erken seçimden de bahsediyor. Seçimlerin zamanında yapılacağını bu vesileyle e, ifade etmiştik. Esas olan e, bütün bu süre içerisinde yapacağımız e, işlere yoğunlaşmaktır. Yani bunu da dinlediğim zaman görüyorum. Erken seçim için nasıl bir gerekçe ortaya koyuyorlar? İşte şu şöyle şöyle olursa, arkasından da bu gelirse erken seçim şartları doğar gibisinden. Şimdi tabii siyaset bir tez, bir iddia ortaya koymak için yapılır. Fakat e, öyle bir konumlanma var ki tamamen AK Parti'nin antitezi olmaktan öteye gidemeyen argümanlar bunlar. Hiçbir tez yok, hiçbir iddia yok. AK Parti'nin yaptığıyla meşgul olmaktan başka siyasetle ilgili söylenmiş bir söz yok. Dolayısıyla bir siyasi parti kendi varlığını esasında topluma ulaştırmaya çalıştığı mesajla gösterir. Topluma ulaştırmaya çalıştığı tezlerle gösterir. E şimdi kendisini sadece AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın antitezi olarak konumlandırmış, hepsi birbirine benzeyen bir şeyin, yapının hiçbir siyasi argüman üretemeyip, siyasi olaylarla ilgili hiçbir çözüm üretemeyip sürekli olarak gündeme getirdiği bir konu olarak görüyoruz. Biliyorsunuz Atina ile ilişkiler açısından son olarak Dışişleri Bakanımızın bir e, ziyareti gerçekleşti. Bu ziyarette daha önceki e, Türkiye ziyaretinde Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı saygısızlığın terk edildiğini e, gördük. Bu çerçevede bakıldığında Brüksel'de de Cumhurbaşkanımızla Mitsotakis arasında bir görüşme gerçekleşecek. Her zaman söylediğim gibi Türkiye bir müzakere devletidir. Burada birkaç tane konu var. Bir tanesi şu. Atina şunu anlamak zorundadır. Türkiye'nin üzerine Avrupa Birliği'nden ya da başkalarından baskı yaparak çözeceği hiçbir problemi yoktur. Atina bir problemin Türkiye ile Atina arasında, Ankara ile Atina arasındaki bir problemin çözülmesini istiyorsa, Türkiye ile Yunanistan arasında makul bir zemine kavuşulmasını istiyorsa bunun tek bir yöntemi vardır. O da bu mesele hakkında Türkiye ve Yunanistan'ın bir uzlaşıya varmasıdır. Yani Atina'da şöyle bir yaklaşım varsa, ki Yunan Başbakanı Mitsotakis bunu söyledi. Tarihimizde ilk defa Türk-Yunan ilişkilerindeki sorunları Avrupa Birliği Türkiye sorunu haline getirdik dedi. Bu yöntemle Türkiye'ye yaptırılacak hiçbir şey yok.
Bunu bu coğrafyada biz yaşıyoruz. Bu coğrafyadaki sorunlarımızı kendimiz çözeceğiz. Yani oradan eğer bu bölgelerle ilgili, münhasır ekonomik bölgelerle ilgili olarak ortaya çıkan ihtilafta oraya Fransız gemisini davet edip orada Fransız bayrağı göstermekle çözülecek meseleler değil bunlar. Bu sorunu ya Türkiye ile çözeceksiniz ya da bu sorun çözülmeyecek. Ha, burada da bir avantajınız var. Oraya gelen her devlet başka bir gayeyle geliyor. Yani Yunanistan'ı çok sevdikleri için, Yunanları çok sevdikleri için gelmiyor. Komşu olan biziz. Zor zamanınızda deprem olur, yardımınıza biz koşarız. Ekonomik kriz olur, Yunanistan'ı herkes aşağılamaya çalışırken Türkiye buna karşı çıkar. Komşusunun zor zamanında yanında durur. Bunu hiçbir şekilde istismar etmez. Dolayısıyla Türkiye dostluğu denenmiş, dostluğu tarihin süzgecinden ve tarihin meydan okumalarından geçmiş, dostluğundan herkesin fayda göreceği bir ülkedir. Bu çerçeveden baktığımızda Atina meselesini Ankara ile çözmek konusunda bir irade ortaya koyarsa bu rahatlıkla bu süreç işler. İkincisi de şu, herhangi bir şekilde maksimalist talepleri masaya getirip bunları bir müzakere zemini gibi sunmayacaksınız. Masaya ön koşulsuz oturulması gerekiyor. Eğer masaya ön koşulsuz oturulmazsa, koşullar ortaya koyularak, bir takım şartlar ortaya koyularak bu meselelerle gelinirse orada da herhangi bir mesafe alınacak bir durum yok. Tabii ki arzu ettiğimiz şey müzakere yoluyla bu meseleleri çözmektir. Bu mekanizmaların sağlıklı bir şekilde işlemesidir. Türkiye Yunanistan arasındaki hiçbir müzakere mekanizması Türkiye tarafından durdurulmamıştır. Her zaman Yunanistan tarafından durdurulmuştur. Biz müzakereye, iyi komşuluk ilişkilerine, hukuka, hakkaniyete uygun bir yaklaşıma her zaman hazırız. Başka var mı arkadaşlar? Buyurun lütfen.
Esra Nehir, Habertürk Televizyonu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Joe Biden'la seçildikten sonra ilk görüşmesini on dört Haziran'da Brüksel'de yapacak. Beyaz Saray'dan da biraz önce bir açıklama geldi. İkili ve bölgesel ilişkiler değerlendirilecek denildi. Türkiye hangi mesajları iletecek bu görüşmede ve somut beklentilerimiz nedir bizim?
Şimdi tabii arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri ile derin bir müttefiklik ilişkimiz var, köklü bir müttefiklik ilişkimiz var. Bu çerçeveden bakıldığında aslında işbirliği yapacağımız alanlar ihtilaflı olan alanlara göre çok daha fazla. Geçmişte ortaya koyduğumuz işbirlikleri de müttefiklik açısından Türkiye'nin ne kadar kıymetli bir müttefik olduğunu göstermiş bir tablo önümüze getiriyor. Bu çerçevede ortaya çıkıyor. Şimdi buradan bakıldığında yönetimlerden her zaman sağduyulu hareket etmelerini bekliyoruz. Birinci mesele, Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimini gerçekleştirmiş, Türkiye'deki vatandaşımızı şehit etmiş Fethullahçı terör örgütü konusundaki himayenin kalkmasıdır. O şahsın, terörist başının orada e, Amerika tarafından e, himaye görüyor olması, bu tabii ki müttefiklik ilişkileri açısından halledilmesi gereken bir meseledir. Bu Türkiye'de insanların kanına girmiş, meclisin bombalanması, Cumhurbaşkanının Cumhurbaşkanımızın öldürülmesine teşebbüs edilmesi gibi birçok e, uluslararası hukuk açısından da, Türk hukuku açısından da suç olan eyleme imza atmış birisi. İkincisi, çok net bir şekilde yani P Y D Y P G terör örgütü bir P K K uzantısıdır. Bir terör örgütüne herhangi bir müttefikimizin destek vermemesi lazım. Şimdi bu işte DAEŞ'e karşı savaşıyor vesaire deniyordu. DAEŞ'le P K K arasında bir herhangi bir fark yok. Yani NATO'da ne için beraber mücadele ediyoruz omuz omuza birçok coğrafyada? Demokrasi için mücadele ediyoruz. Özgürlüklerin korunması için mücadele ediyoruz. Hür dünyanın değerleri için mücadele ediyoruz. E bunun en büyük düşmanı terör örgütüne bir başka terör örgütüyle güya mücadele ediyor bahanesiyle destek verirseniz bu tabii ki ağır bir problemdir. Halbuki bizim Amerika Birleşik Devletleri ile karşılıklı ekonomik ilişkilerimizi nasıl büyüteceğimiz, dünyanın çeşitli yerlerindeki sorunları çözümünde beraber nasıl pozisyon geliştirebileceğimiz, Suriye'nin geleceği, Akdeniz'deki olaylar, Libya'nın geleceği konusunda ortak bir takım değerler ve ilkeler nasıl üretebileceğimiz konusunda çalışmamız gerekir. Esasında bu ihtilaf alanı olan kısımlar giderek bu bahs bir kara deliğe dönüşüyor ve bu pozitif ajandayı yutuyor. Tabii ki Biden döneminde yeni yönetim işe başlamışken e, Sayın Başkan daha önce başkan yardımcısı olarak e, Türkiye dosyası hakkında Türkiye ile ilgili yeterli bilgiye sahip. E, Başkan yardımcısı iken e, Sayın Cumhurbaşkanımızla çeşitli görüşmeleri oldu. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızı e, rahatsız olduğu dönemde evinde ziyaret etti. Yakın ilişkileri var. Dolayısıyla bu yeni dönemi Amerika Birleşik Devletleri ile pozitif ajanda temelinde değerlendirmek istiyoruz. Eğer pozitif ajanda temelinde değerlendirirsek, odak noktamız o olursa bu bahsettiğim negatif unsurları çözmek daha kolay olur. Aynı zamanda da daha büyük işleri Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin beraber başarması gibi bir tabloya beraberce imza atabiliriz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bütün vatandaşlarımıza e, sağlık ve sıhhat diliyorum. İnşallah bu normalleşmede tedbirleri elden bırakmayarak daha iyi günlere kavuşalım. Bu şimdiki tabloyu bile, bu tedbirleri geride bırakıp daha büyük normalleşmeye ulaşmamız ancak bununla mümkün. Bütün vatandaşlarımıza saygılarımızı arz ediyoruz, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Sağ olun.